Merhabalar, Ahval Podcast dizisinde, video dizisindeyiz, sıcak takipteyiz ve konuğum İstanbul'dan avukat Erdal Doğan. Erdal merhaba.
Merhabalar Yavuz.
Şimdi son günlerin sıcak gelişmelerinden bir tanesiyle ilgili değerlendirmelerini almak istiyoruz. İnsan hakları üzerine çok uzun süreli bir hafıza ve tecrübeye sahipsin. Aynı zamanda hem Türkiye içinde hem de Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi düzeyindeki çalışmaların, oradan edindiğin tecrübeler önemli bu konuşacağımız konu için. Malum Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin Mayıs ayında göreve getirilen yeni başkanı, baş yargıcı da diyebiliriz.
Evet.
İzlandalı, 48 yaşındaki İzlandalı Robert Spano biraz karmaşık bir tablo içerisinde Türkiye'ye geldi. Adli yıl açılışı vesileydi buna ve aslında rutin bir ziyaret olabilir. Gerçi Rıza Türmen böyle diyor ama yani rutin ziyaret konusu da belki konuşacağım bir şey olabilir. Bunun yanı sıra İstanbul Üniversitesi'nden bir de Fahri Doktora aldı. Bu tabii çok sert tepkilere yol açtı. Bu İstanbul Üniversitesi'nden tasfiye edilen akademisyenlerden ve aynı zamanda AİHM'de davalık olan, müşteki olan Mehmet Altan bir yazı yazdı, açık mektup yazdı. Bunu almaması gerektiğini söyledi. Bu daha sonra farklı yerlere de sirayet etti. Duyduğumuza göre Robert Spano ile birlikte Avrupa Konseyi'nin yeni başkanı, yani Thorbjörn Jagland'dan görevi devralmış olan Hırvat hanım Vučić adı, Bučić daha doğrusu soyadı ve ile Dunja Mijatović İnsan Hakları Komiseri de davet edilmişler. Fakat kibarca bu daveti Türkiye'nin özel koşullarını tabii kale alarak reddetmişler. Ama bu ziyaret gerçekleşti. Ziyaretin nasıl gerçekleştiğini biliyor izleyenler. Ama doktorayı, fahri doktorayı tüm itirazlara, eleştirilere, uyarılara rağmen aldı. Ardından 81 ili olan Türkiye'de nedense bir Mardin'e gitti. Daha sonra anlaşıldı ki kendisine eşlik eden yeni Türk Yargıç Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi düzeyindeki Saadet Yüksel'in aslında şehriymiş Mardin. Dolayısıyla birlikte oraya bir ziyaret yaptılar. Ama buradan çekilen fotoğraflar yine soru işaretlerine başka soru işaretleri ekledi. Adalet Kalkınma Partisi, AK Parti il başkanıyla çekilmiş bir fotoğraf var. Kayyım olarak Ahmet Türk'ün yerine atanan valiyle bir fotoğraf, valiliğin ziyareti söz konusu. Bütün bunlar hepsi bir araya gelince tabii Robert Spano'nun, yani bu federal mahkemenin, Avrupa Mahkemesi'nin başkanı olarak güvenilirliği, kredibilitesi, tarafsızlığı, bağımsızlığı konusu gündeme geldi. Bunu çok sayıda avukat, insan hakları avukatı dile getiriyor. Uzattım biraz ama izleyicilerimize bunu çerçeveyi çizmek önemli.
Evet. Evet.
Avukatlar tabii çok şikayetçi. Türkiye'de insan hakları mücadelesi veren senin gibi avukatlar. Sen ne düşünüyorsun? Senin fikirlerini de almak istiyorum.
Yani aslında güzel bir özetleme yaptın Yavuz.
Yani bizi izleyenler için. Tabii ki avukatlardan, insan hakları hukukçu hukukunda özellikle ilgili olan avukatlardan tepkiler gayet yerindeydi. Hem Türkiye'den hem Avrupa'daki Türkiye'li veya diğer Avrupalı ülkeli hukukçulardan. Fakat biz biraz geç kaldık bu konudaki. Çünkü Avrupa Mahkemesi'nin kararlarını eleştirmeyi. Çünkü yaklaşık 13-14 yıl Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarını ve hukukunu baroda mesleki eğitimlerde anlattım. Staj eğitim merkezine.
Yani senin demek istediğin şu, Spano'nun gelmesini beklemek gerekmiyordu Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne boylu boyunca bir eleştiri yöneltmek için diyorsun.
Gerekmiyordu. Evet, çünkü biz hep ideal bir hukuk açısından hep Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ni gerçekten çok önemserdik. Önemli bir mahkemedir tabii ki. Avrupa değerlerinin, demokratik insan hakları değerleri açısından da çok kıymetli. Bu anlamda söyleyeceğim bazı kararlar, özellikle hukuk açısından vermiş olduğu kararları aşama aşama değerlendirmek lazım Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin. Bu konuda mesela Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin 89'da İrlanda'dan bir işkenceye uğramış olan bir İRA mensubunun başvurmuş olduğu başvuruya ilişkin karar, ki bu karar işkenceyle ilgili karar. Bu karar çok net ve açıkken İngiltere'ye karşı. Daha sonra Yunanistan yapılmış olan 96-97 Soğuk Savaş sonrasında vermiş olduğu karar daha muğlak, biraz daha kategorize ediyor. 2002 sonrasındaki Irak işgali sonrasındaki işkenceyle ilgili karar ise bu konuyla ilgili gerçekten de hayal kırıklığı. Şimdi bu bir örnek. Türkiye'ye gelirsek, Türkiye ile ilgili kararlara bakarsak, Spano'nun imzası bulunan kararlar altında Demirtaş kararı var.
Bu arada belirtelim, Spano 2013'ten beri aslında Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde yargıç.
Evet.
Mayıs 2020'de başkanlığa seçiliyor. Böyle bir geçmişi var. Yani 7 senelik bir yargıçlık tecrübesi.
Evet. Aynen öyle. Türkiye'de birçok ihlal kararının altında imzası olan bir yargıçtır. Osman Kavala ve Demirtaş kararında da çok tartışılan kararlarda da imzası vardır. Bu konuyla ilgili Türkiye bilmiyor değil. Yani İstanbul Üniversitesi'nden onca akademisyenin ihraç edilmesi, disiplin suçuna ve disipline verilmesi, Barış Akademisi imzası nedeniyle veya değil. Akademisyen, Barış Akademileri olarak adı geçen, barış imzacıları olmayan akademisyenler de biliyorsun KHK ile ihraç oldu.
Tabii.
Türkiye'yi çok yakından bilen, Türkiye'deki yargılama sistemini iyi bilen bir kişi Daha önce Rıza Türkmen tam tersine, daha önce böyle bir gelenek yok. Yani bundan önceki yargıcın bir Polonya ziyaretini biliyoruz.
Şunu söylüyorsun, Rıza Türmen şunu iddia ediyordu. Yani bu tür ziyaretler, Spano'nun son yapmış olduğu ziyaret gibi ziyaretler aslında normal, olağan, rutin ziyaretlerdir. Burada şaşıracak ya eleştirilecek bir şey yok diyor Rıza Türmen yazısında.
Yok, kesinlikle doğru değil. Daha bir Polonya, önceki yargıçlar içerisinde bir Polonya'nın böyle bir ziyareti var. Ve Türkiye'de şöyle bir sorun var. İhlal konusuyla ilgili Rusya ile yarışan bir ve ikinci sırayı sürekli değiştiren ihlallerden birisi. Şimdi Spano kalkıp da Putin'le görüşmüş olsaydı veya Moskova'da bir üniversiteden herhangi bir şekilde bir doktora almış olsaydı aynı dünyadaki algı aynı olacak mıydı? Çok farklı olacaktı. Çünkü ihlal olumsuz olacaktı tabii ki.
Yani olumsuz olacaktı demek istiyorsun.
Çünkü bu olay biraz daha kişisel de dediğin manzara içerisinde kişisel bir şekilde de süre giden bir husus. Saadet Hanım'ın üniversitesinde daha önce görev yaptığı üniversitesinde doktor alması,
Saadet Hanım dediğin Türk yargıç Saadet Yüksel.
ya Türkiye yargıcı Yüksel'in daha sonrasında abisi, eski 23. dönem milletvekili olan abisiyle birlikte ailelerinin ismini, evet, Cüneyt Yüksel'le birlikte 23.
Cüneyt Yüksel onun ismi.
dönem milletvekili AKP'den Kadın Kolları Başkanı ve valiyle, kayyumla birlikte bir İmam Hatip Lisesi'nin önünde Mardin'e girip orada görüntü vermiş olması, bunlar çok objektif değerlendirme açısından çok hoş şeyler değil. Çünkü adil yargılanma içerisinde Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin iki kriteri var. Bir görünen objektiflik açısından Türkiye'deki mesele askeri yargıçlar vardı DGM'de, askeri üyeler. Bir de subjektif değerlendirme açısından. Mesela askeri yargıçın doğrudan olmuş olması doğrudan yargılama, adil yargılanmayı bozar diyor mahkeme kararının içtihadında. Bu kadar ihlalin verilmiş olduğu bir Türkiye'de, Türkiye Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde böyle bir görüntü vermesi siyasetçilerle ve aynı zamanda kayyumlarla o objektifliği bozar. Hiç tartışmasız bir şekilde bozar. Yani bunun gerisinde kanun hükmünde kararnameyle atılan akademisyenleri sert eleştirmiş veya barış akademisyenleri övgü düzmüş veya bu konuyla ilgili hukukun üstünde ilgili bazı şeyler söylemiş, konferanslar vermiş. Bunlar gerçekten de çok önemli olmuyor. Görünür olan tabloya bakılır. Bu objektif bir objektif bir tutumdan uzaklaşma anlamına gelir. Bu anlamda Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin yargıcının böyle bir temsili bir şekilde görüntü vermesi veya sistematik olarak bu gezileri tertip etmiş olması, basını almamış olması. Neden basını almıyorsunuz o zaman? Bir kaygı mı var?
Bu İstanbul Üniversitesi'ndeki Fahri doktora törenine basının dışarı çıkartılmasını bizzat isteyen kişi Robert Spano'nun kendisi.
Doktor atizmi. Doktor, evet. Evet.
Ve korona, Covid olarak gerekçe gösteriyor ama diğer üniversite akademisyenleri salonda kalmaya devam ediyorlar. Yani burada bir gerekçede de bir ikna edici bir taraf olmadığı konusunda bir görüş var.
Aynen. Görüntü tabii. Yani görüntü alınmasına da izin verilmiyor. Barko vizyonla başka bir şekilde başka odada izleniyor. Benim üniversitem olduğu için biliyorum o doktora salonunu. Yani yan odadan izletiyorlar. Tüm bunlar içerisinde Avrupa Bakanlar Kurulu'nun 3 Eylül'de vermiş olduğu karar da önemli. Osman Kavala ile ilgili. Osman Kavala ile ilgili vermiş olduğu kararda tahliye konusuyla ilgili kararlara uygun icra organıdır biliyorsunuz artık bu konuyla ilgili. Burada Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararlarında, özellikle Bakanlar Kurulu'nun da vermiş olduğu kararlarda Osman Kavala biliyorsunuz 9 Mart'ta tahliye edildi ama aynı zamanda tekrar aynı soruşturma nedeniyle tekrar bir dosya açılıp şey yapıldı, tutuklandı.
Yeniden tutuklan.
Buna Bakanlar Kurulu, Avrupa Bakanlar Kurulu bu kararın da yeni bir karar olmadığını, eski olduğunu, yani yapılan bu atağın, yeni bir atağın bu kararın uygulanmasını önleyemeyeceği şeklinde bir kararı var Bakanlar Kurulu. Bu önemli, ilk defa oluyor bu. Ve bu Spano'nun ziyareti olduğu sırada. Bir de böyle şeyler var. Garip çakışmalar var.
Evet.
Tüm bunlardan uzak olarak senin de az önce belirttiğin gibi başka yargıç ve kişilerin de bu konuyla ilgili davetleri söz konusu ama onlar gelmiyorlar. Neden gelmiyorlar? Çünkü bunun doğru bir davet olmadığını ve bu davette görünecek bir fotoğrafın veya izlenimin karar açısından, verecekleri kararlar açısından yakışık almayacağını ve görüntüde de olsa mahkemenin kendi kararları açısından görüntüde olsa objektifliği bozacağını, tarafsızlığını bozacağını, mahkemenin tarafsızlığını bozacağını çok iyi biliyorlar.
Yakışık
Yani Spano'nun bundan habersiz olması, bu kararlardan habersiz olması adil yargılanma açısındaki vermiş olduğu içtihatlardan akıl alır gibi değil, mantık dışı bir şey. Yani burada bilemeyeceğimiz, tahmin edemeyeceğimiz başka bir siyasi belki olaylar var veya siyaset oynuyor.
Ne olabilir?
Bunu şimdi bazı gazeteci arkadaşların şu ileri sürdükleri şey var. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin konsey düzeyinde bütçesinde ciddi bir şekilde karşıladığını, hatta bazı kararlar ışığında Türkiye siyasi iktidarından bu bütçeyi kısarız şeklinde tehditler de gelmişti. Bu önemlidir.
Hı.
Ama bence bu yeterli bir şey değil. Çünkü bir başka hususda, evet,
Bütçeyi zaten kesti Türkiye denetim altına alınmasından sonra. Yani burada belki böyle bir boyut olmayabilir.
bir başka husus da şu, Şu açıdan da bakmak lazım. Türkiye'den 20 yıla yakın yargıçlar Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin uygulanması açısından bildiğiniz gibi AİHM Strasbourg'a giderler veya oradan yargıçlar gelirler, burada bir seminer düzenlerler. Fakat burada gördüğümüz uygulama ve bize gelen bilgiler hukukçular olarak bu kararların uygulanması değil, bu kararları nasıl bypass ederizin taktiğini öğrenmek. Şimdi Spano'nun da Anayasa Mahkemesi'nde vermiş olduğu kısa beyanatı veya konferans niteliğindeki mütalaa neyse, ne olduğu bilmiyorum, niye öyle kürsüde konuştuğu şey.
Mütalayı neyse.
Anayasa Mahkemesi'nin bu konuda uyabilmesi ve etkin iç hukuk yollarına daha sahip olabileceğine olan güvenini söyledi. Halbuki Türkiye'de Anayasa Mahkemesi ve Türkiye yargısının etkin iç hukuk yolu olmadığı artık biliniyor. Yani biz hukukçu açısından dillendirmemiz gerekmiyor. Burada zaten yine OHAL döneminde işinden atılmış birçok kişi içerisinde oluşturulan komisyonlar da biliyorsunuz Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde Türkiye havale etti bu başvuruları. Buna benzer geçmiş dönemlerde 90'lı yıllardaki terörle mücadeleden mağdur olmuş, köylerinden uzaklaştırılmış, yakılmış veya mallarına ziyan olmuş birçok insanların başvurusunu da aynı şekilde bir komisyon kurularak Türkiye'ye iletti. Yani Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Soğuk Savaş sonrasındaki biraz önce o işkence vakasını verdiğim şekilde birçok kararında Türkiye ile ilgili siyaseten Türkiye'nin bu iç hukukuna yollama yaparak veya iç hukuktaki aktif veya etkin başvuruyu, idari ve yargısal başvurularını atarak görevi atıyor ve bu konuyla ilgili topu taca atıyor ve aynı zamanda siyaseten de Türkiye'nin kurmuş olduğu bence yani bu dönem için değil, o dönemden bugüne ki siyasi lobisinin etkili olduğunu düşünüyorum.
Topu taca atıyor demek istiyor.
Neden etkili? Türkiye'ye şu açıdan bakıyor. Bir NATO üyesi, ordusu güçlü. Avrupa'da özellikle Avrupa Birliği içerisinde en güçlü ekonomisine güçlü ve motorize olan, dinamisi olan Almanya'nın kararları çok etkili oluyor konsey düzeyinde. Ve Almanya'nın da Türkiye ile de ihracatı ve aynı zamanda ithalat ve ihracatı çok yaygın bir ekonomi işbirliği içerisindeler. Tüm bunların etkili olduğunu düşünüyorum. Yani bunu yalnızca siyasi ve ekonomi, siyasi değil ekonomi olarak da etkili bazı Türkiye'nin tırnak içindeki hassasiyetlerini mahkeme hukuktan uzaklaşarak, kendi değerlerinden de uzaklaşarak, demokratik toplum şeffaflık adına veya adil yargılanma adına birçok değerlerinden uzaklaşarak bu gibi sonuçlara varabilecek.
Anlıyorum.
Spano da bunu en görünür hale getirdi bence.
Peki ben de tam onu soracağım. Bunları da noktalayalım zaten. Biraz vaktimiz de dar. Konuştuğum insan hakları aktivistleri ve avukatlar şunda hemfikir görünüyorlar hepsi. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin çok ciddi bir yara aldığını bu ziyaretle, bu ziyarette çekilen fotoğraflar, bu ziyaretin nasıl diyelim koreografisi yani hareket şeması ile ilgili çok ciddi eleştiriler yöneltiyorlar. AİHM'in güvenilirliğinin çok ciddi hasar aldığını söylüyorlar ve bundan sonra Spano'nun yapacağı bir tek şey vardır, istifa etmek diyorlar. Bunlara katılıyor musun?
Kesinlikle katılıyorum. Gerçekten de artık Spano'nun o kürsüde yalnızca başkan olarak değil, yargıç olarak da oturmaması gerektiğini düşünüyorum. Yani az önce dediğim gibi Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi adil yargılama 6. maddenin en temel şeyi objektif ve sübjektif adil yargılanmanın bağımsız, mahkemenin tarafsız ve bağımsız olmasındaki kriterine aykırı davranmıştır. Burada görünerek, buradaki siyasi erkle görüşerek veya ihlal yapılan bir üniversitenin de doktora alarak bu anlamda tarafsızlığını ve aynı tarafsızlığını yitirmiştir. Bağımsızlık konusuyla ilgili de o da artık başka bir tartışma konusu. Belki bağımsızlığı yapar ama tarafsızlık öncelikle yitirilmiştir.
Hı hı.
Tarafsızlık ilkesini yitirdiği için kendi ilkesine göre istifa etmesi gerekir. Bir de bizim hukukçularımıza dair benim bir kendim
Eleştirin mi?
bazı zaman eleştirim diyelim. Bizde Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi çok kıymetlidir. Tabii doğrudur. İç hukukumuzdur. 90'a 5. maddeleri 2004 yılında bu hükümet döneminde getirilmiş bir anayasanın bu iç hukukumuza göre bir iç hukuk, anayasaya göre bir iç hukuktur ve uluslararası sözleşmeler gibi kararları şey gibi uygulanır.
95 dediğin anayasanın 90. maddesini kastediyorsun. Evet.
Türkiye'deki yasalardan daha üstün olarak uygulanır. Bunlar çok önemli. Bu hükümet döneminde yapıldı. Ama bu hükümet döneminde aynı zamanda da milli hukuka geçişi, bu Yargıtay dönemi açılışında, adli yılı açılışında Yargıtay Başkanı söylemişse milli hukuka geçiş, hukuk tarafsızlığı diye bir kelimeler üretildi ki bu evrensel standartlardan, evrensel insan haklarına uzaklaşma anlamına gelir. Bu biz nasıl, ne şekilde Türkiye'deki Ağır Ceza Mahkemesi'ni, Yargıtay'ı, Anayasa Mahkemesi'ni eleştirebiliyorsak aynı şekilde Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararlarını da eleştirebilmeliyiz. Bu konuyla ilgili gerekirse konferanslar yapabilmeliyiz ve kutsamamalıyız.
Hı.
Demirtaş kararını vermiş olduğu karar çok vahim bir karardı. Çünkü tutuklamayı terör saikiyle tutuklanmayı doğru buldu Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi.
Mahkeme.
Ve binlerce insan bu saikle tutuklanıyor. İsnat tutuklama kararı var. Bir genel başkan ve sivil kaçmamış, ikametgahı belli ve isnatlara ve savunmalara baktığınızda tümüyle yasal faaliyetleri sürdürdüğü bir kişiden bahsediyoruz. Düşünün, binlerce kişi bundan dolayı tutuklu ve bunu Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi haklı buldu. Bu açıdan güvence 5. madde açısından hukukçulara, sevgili meslektaşlarıma da daha bundan Spano'daki göstermiş oldukları performansı aynı şekilde bu kararlarda da göstermeliyiz. Çünkü Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kutsal bir mahkeme değil.
Evet.
Kararları eleştirebilir ve hukuka çekmemiz lazım. Spano'nun istifasını istediğimiz gibi.
Evet. Peki. Evet, yani bu ziyaret gerçekten çok ciddi, daha koyu gölgelerin düştüğü Türkiye'nin hukuk düzeninin üzerine bir dönemde gerçekleşti. Çoklu baro kararı geçmişti.
Evet.
Daha sonra yine Spano'nun ziyaret ettiği günlerde gerekirse avukatlıktan men edilir açıklamasıyla Erdoğan'ın meslek üzerinde, bu çok önemli meslek üzerinde daha farklı, daha da kısıtlayıcı niyetlerinin olduğu açığa çıktı. Ki bu,
Bir de Yavuz, bir şey hatırlatayım sana. Ebru Timtik avukattı. Belli sahiplerle, terör sahipleri, terör isnatlarıyla tutukluydu.
evet.
Yargıtay aşamasındaydı. Öldü ölüm orucunda. Adil yargılama talebiyle. Ölüm orucuna karşıyız. Ama bir yöntem olarak bunu Ebru yaptı ama tahliye edilebilirdi. Edilmedi, öldü. Çok aynı şekildeki Aytaç Ünsal başvurusu vardı Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde. Ölmek üzere olan, sayılı günleri olan karara Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ölüm riski yoktur denildi.
Hı.
Yani böyle bir kararı vermiş bir mahkeme ardından da bir ölüm riski halinde. Bunu da belirtmek gerekir ki Türkiye'deki Yargıtay daha vicdanlı davrandı ki bu konuda tahliye verdi. Onun da altını çizmek lazım.
Evet. Evet, yine bir de arka planda yine Spano'nun gelişinden bir iki gün önce MHP Başkanı Devlet Bahçeli'nin idam cezasını geri getirebiliriz deyip Mustafa Şentop Meclis Başkanı tarafından destek görmesi ve yine Spano buradayken, yani Türkiye'deyken AKP Grup Başkan Vekilinin hazırlık yapıyoruz, idamı geri getireceğiz şeklindeki açıklamalarını da ekleyelim.
Evet, gelişebilir.
Yine Spano gelmeden birkaç gün önce mecliste milletvekili olan Barış Atay'ın Soylu'yu eleştirdiği ve Soylu'dan çok ciddi tehdit aldığı bir günün akşamında bir grup tarafından, bir çete tarafından diyebiliriz, Kadıköy'ün orta yerinde darp edilmesi, dövülmesi meselesi, bir hastanelik olması meselesi de var.
Evet.
Bütün bunlar arka planda, bunları da tekrarlamış olalım izleyicilerimize tam bir arka plan fotoğrafı verebilmek için.
Evet.
Burada noktalayalım istersen.
Evet.
Erdal, ekleyecek bir şey yok ise şayet.
Yok.
Evet, sıcak takipte konuğum avukat Erdal Doğan idi. Erdal, çok teşekkürler bu değerlendirmeler için.